Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey yapacağız. Arkadaşlar Emirhan bir anda yazdı bana ve dedi ki sana görevler vereceğim ve bu görevleri yaparsan sana çok güzel bir hediyem var dedi. Ve dört tane ses kaydı attı. Şimdi sizinle o dört ses kaydını dinleyeceğiz ve ne olduğuna bakacağız. Ne görevler vermiş onlara bakacağız. Çok merak ediyorum ne görevler verdiğine. Hatta gene bir şey yazdı lan, bir dakika. Hızlı cevap ver yazmış, tam tam tam. Hemen bir arkadaşlar şimdi görevlere bakalım. Açıyorum o zaman ilk ses kaydını, bakalım. İlk görevimiz neymiş? Açtım.
Adem, birinci görevim benim için balkabağı temalı yılbaşı evi yapmanı istiyorum. Ama sıfır nokta sıfır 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 bir büyüklüğünde olacak ve bana fotoğrafını at.
Tamam, kolay. Ne?
Eğer beğenirsem görevi tamamlamış olursun.
Arkadaşlar sıfır, tamam, bu, bu kolay arkadaşlar, tamam. Diğer görevi de o ilk görevi bitirdikten sonra arkadaşlar açacağım. Çünkü biraz bir sürpriz olsun bize de arkadaşlar, değil mi ya? Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yeni dünya oluşturalım arkadaşlar ve Emirhan'ın ilk görevini hızlıca halledelim. Çok kolay olacak bence bu görev arkadaşlar. Çünkü hem minik bir ev yapmamızı istiyor, yani çok fazla detay eklememize gerek kalmayacak ama bal kabağı temalı diyor. Biraz garip olacak arkadaşlar, belli oldu. Biraz zorlayacak harbiden dediği gibi ya. Tamamdır, şurada arkadaşlar düz dünya açalım ve açtım. Tamamdır arkadaşlar, güzel güzel. Hızlı bir şekilde başlayacağız şimdi arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. Umarım güzel yaparız ve Emirhan bizi kabul eder ya. Vallahi billahi çok heyecanlıyım şu anda. Ve evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar şunları bir fırlatalım ve hemen yapımızı yapmaya başlayalım. Nereye yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim. Bence bu buraya yapsak iyidir ya. Şöyle bir tane blok koyalım ve elimize turun. Dur lan, dur dur dur. İngilizceydi oyunumuz, doğru. Şuna gelelim arkadaşlar ve turuncu bloklar alalım. Hop şunu alalım. Başka bir de bunu alalım. Bence iyidir valla. Hatta bal kabağı alalım arkadaşlar. Bal kabağı daha iyi olur. Harbiden baksanıza. Şunu alalım. Tamamdır, şimdi eşyalarımız hazır arkadaşlar. Hızlıca yapmaya başlayabiliriz. Şuradan bir gelelim ve içine giremeyeceğimiz için zaten şöyle bir hızlıca yapmaya başlayalım. Biraz garip olacak gibi. Hatta direkt şöyle bir hile de yapabilirdik ama arkadaşlar hile yapmayacağım. Çünkü gerek yok hile yapmaya. Hatta şöyle yapalım lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi ortası şurası diyelim, tamam mı? bir, iki, üç. üç blok şuradan gitsin. Sonra da üç blok şuradan gitsin. sekiz olsun, tamam mı? Sonra da aynı şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapalım. Ve arkadaşlar bu şekilde bir yerimiz olsun ama tam ortasını denk getirmem lazım. Hay kafama ya ben. Bir dakika şöyle yapalım arkadaşlar. Tam ortasını denk getirtelim. Şimdi buradan üç ilerletelim. Buradan üç ilerletelim. Dur lan, buradan bir tane daha ilerleteceğiz. Yok lan bir dakika. iki tane daha ilerleteceğiz. Aynen. Kaç oldu? Yok yok. Bir dakika, bunu kıracağız arkadaşlar. Biraz kafam karıştı. Çok merak ettim arkadaşlar. Acaba ödül ne ya? Hediyem ne? Tamamdır. Şimdi buraya küçük bir tane yer yaptık arkadaşlar. Sonrasında da şöyle bunu yükselteceğiz ve bunu da sekiz blok yapacağız. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar mükemmel minicik bir şey oluştu burada. Şimdi arkadaşlar içini hızlı bir şekilde açalım şöyle arkadaşlar. Nerede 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 nerede? Tamamdır. Şuradan bir açtık mıydı? Oo, yapamadık yapamadık bir dakika. Hop tamamdır. Hatta bir küçülelim bir de arkadaşlar. Küçülmemiz lazım çünkü. Set sıfır bir yapalım arkadaşlar. Tam dediği gibi yapalım. Ve oğlum bayağı küçüldük. Biraz biraz fazla mı küçüldük arkadaşlar? Biraz fazla küçüldük gibi. sıfır nokta bir yapalım. Aynen daha iyi böyle. Biraz abarttı çünkü bence. Hop şurayı da kır, şurayı da kır. Şurayı kırmaya gerek yok herhalde. Bam. Ve açtık arkadaşlar. Mükemmel. Şuradan bir zıplayalım. Ve tamamdır. Bu kadar.
Şimdi buraya bir tane ağız giriş falan yapmamız lazım. Şöyle kapımız şurada olsa, tamam mı? Şöyle gözlerimiz şurada olsa biraz şaşı yapalım arkadaşlar, komik olsun. Ve ağzımız da şurada olsa bence gayet tatlı ve güzel olur. Bam. Lan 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 lan. Bir saniye. Olmadı. Tamam, kırdık, geri koyduk. Hop koyalım şöyle arkadaşlar. Sonra da buraya koyalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada yeni kıyafetlerimiz çıktı. Vallahi billahi çok mutluyum bunun için. dört tane yeni tasarım ekledim arkadaşlar. Onlara da bakın, mükemmel şeyler var ya. Büyücü adası ekledim yeni. Kahraman adası ekledim. Ejderha adası ekledim. Sonra ne ekledim? Herkesin özlediğini bildiğini biliyorum. Arkadaşlar Ahtapot adası ekledim. Evet, Ahtapot adası. O yüzden arkadaşlar gidin bakın ve eğer yılbaşında aileniz size bir hediye alacaksa gidin arkadaşlar. Oğlum vallahi billahi çok güzel yaptım ya. Çok güzel yaptım. Mutluyum. Ben de giyeceğim artık. Videolarda giyeceğim. O kadar güzel arkadaşlar. Şimdi şuraları bir koyalım. Çok değil ya. Oo, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. İki kat mutluyum artık. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Bir dakika, şöyle şuraya koyalım. Burayı içine giremiyoruz bu arada. Biraz daha küçülmemiz lazım. O belli oldu. sıfır beş yapalım ve ee, biraz fazla mı küçüldük be? Değil mi? sıfır sekiz yapalım arkadaşlar. Tam Minecraft boyutunda olalım. Olmadı gene. Bir dakika, sıfır yedi yapalım ve e, gene olmadı, gene olmadı, gene olmadı. sıfır altı yapalım o zaman. Ve tamam arkadaşlar, sıfır altı tam boyut oldu. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar şuradan bir üstten de sanki bu kısım çıkıyormuş gibi bir yerde yapalım ve oy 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 ay şuna güzelliğine bakın. İnanılmaz iyi. Şuraya da ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir gıdım daha. Tamam. Mükemmel. Vallahi billahi mükemmel oldu. Hatta kır şuraları da. Ve okidaki çok iyi. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Bunları yaptık bu şekilde. Lan gene sesim değişiyor. Eh! Gene sesim değişiyor. Ne oluyor çözemedim arkadaşlar. Önceki videolardan beri sesim değişip değişip duruyor arada. Korkuyorum. Umarım sesim değişmez. Ben bu sesime çok alıştım. Of ya, neyse. Şimdi bunun üstüne kırmızı şeyler ekleyeceğiz. Evet. Ne dedi? Noel evi dedi değil mi arkadaşlar bize? Evet. Bal kabağı ve Noel karışımı bir tane ev dedi. Yılbaşı evi dedi. O yüzden şimdi Kır, biraz beyaz olalım be. Aa, niye be İngilizce yazmıyorum ben, bir dakika. Tamam buldum. Bundan bundan yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ekleyelim buralara. Hop buralar ekle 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 ekle. Tamamdır. Burası arkadaşlar bunun şapka kısmı olacak. Tamam, mükemmel. Bir şey değil mi? Aşırı iyi. Aşırı iyi. Hop tamamdır. Şimdi burada üç yapmışım, bir. üç yapmışım gene. üç bir üç. Dur, oldu mu lan? Olmadı. Bir dakika, pardon pardon pardon. Yanlış yapmışız arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok. Hop şöyle üç yaptık. Sonra şuradan bam bam. Sonra da bam bam bam. Mükemmel. Vallahi billahi mükemmel arkadaşlar. Şimdi şuraları bir ayarlayalım son yerleri arkadaşlar. Ve oğlum bu ne? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Arkadaşlar sen ciddi olamazsın. <laughs> Bozdum yanlışlıkla. Hayır. Abi sen ciddi olamazsın. Ya hayır ya. En baştan yapacağız arkadaşlar. Maalesef ki en baştan yapacağız. Sorun yok ama ben ben çözdüm nasıl yapacağımı. O yüzden hızlı bir şekilde yaparız arkadaşlar. Ya Allah kahretsin ya arkadaşlar ya. Delireceğim, yemin ederim bilerek yapmadım. Ben niye niye ya niye ya niye ya. Dur lan bir dakika. Gitmiyormuş gitmiyormuş gitmiyormuş. Oha arkadaşlar. Ben bunu buraya yapıp geliyorum. Arkadaşlar tabii ki ben bir Baboli GoPro olduğum için hemen hızlıca hallettim de oğlum bu Çarpık oldu. Bu ne oldu? Ne oldu lan böyle? Ana öncekine hiç benzememiş çünkü yanlardan geniş yaptım cidden. <laughs> Yanlardan geniş yapmışım arkadaşlar. <laughs> Of ya ben, benim niye hiçbir şey düzgün değil ya? Bu ne ya? Arkadaşlar nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Neyse yapacağız yapacağız. Tamamdır. Bence güzel oldu arkadaşlar. Sizce? Ya buralarda aynı. <laughs> Delireceğim. Tamam yaptık. Bu sefer bu sefer oldu arkadaşlar. Bu sefer eminim. Bence böyle iyidir ya. Ama yok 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 arkadaşlar. Olmaz böyle. Hop. Ve tamamdır, böyle olsun ya. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle olacak mecburiyen. Şimdi diğer kısımlarını halledeceğiz. Evet. Geldik zından zart dedi yere. Ama önceki daha iyi olmuştu ya. Emirhan şimdi beğenmeyecek falan bunu. Of, umarım beğenir ya. Tamam, burayı hallettik. Burayı da hallettik. Güzel. dört. Burada üç yaptık. Oldu mu? Yes, oldu. Aynısı oldu. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şurayı da bir yapalım. Ve şurayı bir bir katman daha atalım. Tamam, çok korktum, çok korktum. Arkadaşlar ben bunu kopyalayacağım. Arkadaşlar ben bunu kopyalayacağım. Arkadaşlar arkadaşlar kopyaladım ben bunu. Tamam tamam, çok korkuyorum arkadaşlar. Gene silecek diye ya. Of tamam, neyse sorun yok. Hop, buraları da hallettik. Tak, tamamdır. İşte bu be. Şimdi arkadaşlar hemen şuna gideceğiz. Kırmızı bir şey alacağız. Ne alabiliriz? Bunu, bu iyidir bence. Tamam, şimdi bu kırmızı şeyi alacağız arkadaşlar ve buralara dolduracağız. Bam. Mükemmel bir şey diyeyim mi? Oğlum ben neyim ya? Ben neyim ya? Hop tamam. Bence Emirhan bu halini bile beğenir, bir şey diyeyim mi? Harbiden Emirhan bu halini bile beğenir. Şuna bakın. Mükemmel olmadı mı? Bence mükemmel arkadaşlar. Harbiden çok iyi oldu be. Hayır, sildim yanlışlıkla bu kısımlarını. Bir dakika, bu kısımlarını silemem. <gasps> Aa, arkadaşlar yarısını yok ettim ya la. Oğlum bu niye böyle ya? Allah Allah. Ben çözemedim bunu ha. Garip bir şeyler oluyor. Oyun, bu oyunda bir garip bir şeyler var. Sorun yok ya, sorun yok arkadaşlar. Olur öyle hatalar, olur olur değil mi? Hop tam burayı geri kapatalım arkadaşlar. Şu kenarını da geri halletmemiz lazım. Allah kahretsin ya. Tamam şimdi oldu tekrardan değil mi? Aynen. Okey. Bak gene sileceğim diye çok korkuyorum. Benim ayağım titriyor arkadaşlar. Tamam bitti. Başka da ekleyebileceğim bir şey yok gibi gözüküyor ya. Sen de git lan. Şuraya arkadaşlar bir de kafasına bir şeyler ekleyelim şöyle. Pon pon. Tam şuraya beklesek iyidir bence. Aynen. Hop şöyle biraz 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 ekleyelim arkadaşlar. Ve oğlum git lan. Hop ekle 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 ve bitti. Bu kadar. Ben başka bir şey <laughs> diyorum. Şunları kaldırmamız lazım. Biraz fazla oldu çünkü. Ve bitti. Bunu Emirhan'a atacağız. Bir dakika, bu böyle mi oluyordu ya? Arkasında mı oluyordu yoksa böyle mi oluyordu? Tamam bence <laughs> iyidir yani. Kafasında kar var yani arkadaşlar sonuçta. Oğlum siz de bir... Oğlum defolun lan buradan. Defolun lan. Tamamdır arkadaşlar, gitti. Şimdi bu fotoğrafını Emirhan'a göndereceğiz. Bakalım Emirhan beğenecek mi? Umarım beğenir ya. Evet, fotoğrafını çektim. Şimdi arkadaşlar bunu gönderiyorum. Nasıl alınmış yazdım arkadaşlar. Ve şimdi bunun cevabını bekleyeceğim biraz. Cevap geldikten sonra videoyu tekrar başlatıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar garip bir şekilde beğendi. Ve ilkini geçtik. Şimdi ikinci ses kaydını açıyorum o zaman. Açtım.
Adem, sana ikinci görevim şu. Sana bir Minecraft haritası attım ve beş dakika içinde üç hediye sandığı bulacaksın bu haritada. Ve sandığın içindekilerle hazırlanıp gelecek olan canavarlarla savaşacaksın.
Ha, tamam. Kolay bir şey değil mi? Harbiden.
<laughs> Bu kadar kolay bir şey olamaz herhalde. Umarım çok fena bosslar gelmez. Wither falan korkuyorum ha. Neyse sorun yok. Hemen bir harita indireyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar dosyayı attım ve şimdi bakıyorum hazırsanız. Bak açtım ve Adventure Time Map mi ne? Arkadaşlar bir saniye, oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Bu haritada mı şimdi bulduracak bize o kaç tane, üç tane mi ne sandığı? Aha açıldı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Giriyor oyuna. Girdi. Vallahi billahi lan. Anam dur, bu ne? Ha, burada şeyler var, boş eşyalar. Burada mı bulacağız şimdi sandıkları? Bir dakika, burada ne var? Oha, bu sandıklardan birisi sanırım. Tamam tamam, mükemmel, ben buldum bile. Jake'in kılıcı falan var arkadaşlar. Kırılmazlık falan var arkadaşlar. O zaman nasıl yapalım? Hangisini yapalım? Hangisi daha çok vurur? Arkadaşlar bu daha çok vuruyor. Ben Jake'in eşyalarını alıyorum. Ben Jake'im. No, envanterimde de bir sürü şey var. Oha, İmran yanlışlıkla benim şeylerimi atmış herhalde. Neyse şunları atalım arkadaşlar. Bu elmas kılıç falan var, bunlar olsun. Oo, elmas kılıç süper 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 süper. Bundan da olsun arkadaşlar. Başka demek ki bu kadar iyi şeyler varsa arkadaşlar daha sıkıntılı şeyler de var. Oğlum korkmaya başladım ha. Zırhımız kötü bitti. Şunları da atalım. Bunlar kötü. Scarlet var, bu var. Bu da kötü. Tamam, bunları attık arkadaşlar. Bunu da atalım arkadaşlar. Tamamdır. Yemeğimizde zaten bol bol var. Şimdi aşağı doğru inelim bir. Aha Jake. Merhaba Jake. Jake var burada arkadaşlar. Bakayım, aynen Jake'miş. Şimdi bu ağacın en aşağısına doğru inelim şimdi. Şurada bir tane daha sandık var. Tüm sandıklara bakacağız arkadaşlar. Tüm sandıklara. Ama hediye dediği gem var arkadaşlar. Gem bir işe yaramaz büyük ihtimalle. Buna bir bakıp bırakalım. Bu direkt haritanın özelliği sanırım. Aynen. Oha bir dakika. Şuna bakın arkadaşlar, mükemmel bir yer şu an bura. Bir dakika. Bakalım burada ne var? Burada pek bir şey yok. Tamam. Okları alalım hatta. Oklar belki işimize yarar. Tamam. Şimdi buradan bir çıkalım. Bir aşağı bir atlayalım arkadaşlar. Aşağıda bir yerde bir şeyler olabilir mi acaba? Aha burada altın elma falan var. Güzel. Lan bu ne lan? Burada bir yer var. Buraya bir bakalım bir de. İnelim şöyle. Bura ne lan böyle? He, tamam tamam buraya hatırladım. Tamam tamam arkadaşlar. İzleyenler hatırlıyordur zaten ve o bu sandıktan galiba, baksanız arkadaşlar. Hediye şeyi olmasını belli etmesi için sanırım kırmızı bir şey eklemiş şuraya. Şimdi bunu bir alalım ve burada değişik bir kılıç var. Oo, bu kılıçtan biraz kötü ama bunu ışınlanmak için kullanabiliriz. Bak ışınlanabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar ama biraz bir süresi varmış. Tamam, iyidir iyidir. Vallahi işime gelir. Şimdi bir buralara bakalım. Buralarda pek bir şey yok gibi gözüküyor ya. Oğlum buraların arasında niye kaktüsler var ya? Tövbe tövbe. He çünkü kaktüsten bir yer, doğru doğru. Bu ne? Dağa çık yazıyor. Dağ he. San sanırım buraya çıkacağım. Tamam tamam gidelim arkadaşlar. Şöyle bir ışınlanımızı bir şekilde ve hadi lan iyi iyi denk gelsin. Ah be, iyi denk gelemedi maalesef. Oğlum çok çok fena anlarım cepte şu an arkadaşlar. Bayağıdır izlemiyordum. İzlesim geldi şu an. Bir dakika şöyle atalım arkadaşlar tepeye gene. Aha köylü sesleri geliyor. Dağa tırmandık arkadaşlar. Şimdi buranın girişine bir bakmamız lazım. Girişi nerede buranın? Girişi nerede? Yok mu buranın girişi? Al al. Heh burası tamam. Bir girişini bulduk arkadaşlar. Şimdi buradaymış sanırım. O yerde. Oğlum niye bu kadar karanlık lan burası? Ah be. Burada bak kilitli olan birkaç kişi var. Bunların ismi neymiş? Bir bakabilir miyim size? Bunların ismi yok sanırım. Direkt köylü arkadaşlar bunlar. Bir dakika çok karanlık. Tamamdır arkadaşlar. Hemen gece görüşü aldım. Şimdi Buralara bir bakalım. Neler varmış? Burada spor alanı falan var. Tamam, buralar gereksiz arkadaşlar. Buralarda pek bir şey bulamayız diye düşünüyorum. Şuraya inelim. Burada ne varmış? Anam. Anam bura nere? Bir dakika, burayı direkt açarım ki ben. Şöyle ışınlanalım arkadaşlar ve aha, burada bir şeyler vardır. Kesinlikle vardır arkadaşlar. Şöyle bir inelim ve ooo, bakın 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 bakın. Hayır, burada blaze falan çıkacak sanırım. Bakayım, aynen açalım. Bu ne? Çıkış varmış burada. Tam bu çıkıştan direkt çıkarız arkadaşlar. Bu ne peki? <gasps> Uuu, T N T ile garip bir şeyler yapılıyor. Bu ne oğlum? Bir dakika, buranın etrafında bir şeyler var mıdır? Va- varmış lan burada. Anam bir dakika, elmas set var, tamam güzel. Bu elmas setleri değiştiririm mi bu arada ben bunlarla? Anam şuna bakın arkadaşlar, güzel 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 güzel. Şimdi buradan çıkalım mı o zaman, ne yapalım? Şöyle bir bakalım, buradan bir şey yapamıyoruz galiba ama ben burayı kırarım giderim arkadaş. Bakalım. Oha, bu ne? Burada garip bir şeyler var. Lan he. Allah Allah, dur. Kandırmışlar arkadaşlar bizi. Neyse tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar buradan kaçacağız mı? Ne olacak? Ne oldu? T N T'ler patladı. Bir dakika, T N T'ler patlayacak arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Allah. E ne oldu anlamadım. Ne oldu lan? Çok garip, bir dakika. Yapacağım, tekrar yapacağım, tekrar yapacağım. Tamam, bu sefer düzgün düştü bu arada. Ve patladık da oğlum ne alaka ya? Bir dakika, o zaman arkadaşlar buradan direkt bir çıkalım. Şuradan çıkabiliyoruz mu? Yo, buradan çıkamıyoruz. Oğlum kır şunu ya. Buradan şimdi başka nereye gideceğimizi söylemesi lazım. Nereye gideceğiz biz Emirhan? Arkadaşlar şurada bir tane okumadığım bir şey varmış vardı. iki dakikamız kaldı, onu söylemeyi unutmayayım. Sakız sakız koş mu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakız sakız yerine doğru gitmem lazım. Hemen hızlı bir şekilde şurayı bir fırlatalım arkadaşlar ve bam, ışınlandık, süper. Şimdi arkadaşlar sakız diyarına doğru koşmam lazım. Burası mı lan sakız diyarı? Sanırım arkadaşlar burası. Tam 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 hızlıca gidelim ve işlerimizi halledelim. Yok lan, burası limon yeriydi. Limon yeri miydi bura? Neydi? Aynen limon yeriydi bura arkadaşlar. Şuraya doğru atacağız. Pardon, ne limon yeri? Burası lan burası arkadaşlar. Bir kafam karıştı. Şuradaki şeyleri gördükten sonra tekrar hatırladım. Şimdi şöyle bir atlayalım hızlı bir şekilde ve bakalım buralarda neler varmış. yedi dakikada cennet mi? Bu ne oğlum? Arkadaşlar garip oda isimleri var. Hemen şu üste doğru çıkalım bir. Bura nere? Lan lan kendimi kilitledim yanlışlıkla. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Nereye gidiyorum lan ben? Umarım doğru yerdir. Çünkü bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Bir dakika içinde bulmam lazım. Bura nere oğlum? Arkadaşlar çok garip bir yer. Hayır, ne oluyor? Garip garip bir şeyler oldu şu an, çözemedim de. Aa, bu sandık mı lan yoksa? Açalım bir. Ve evet, sanırım bu sandık arkadaşlar. Tamam süper, bunları alalım ve bitti galiba. Evet şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Ve ışınlandık mı? Işınlanamadık, ışınlanamadık. Aşağı mı düşecek gene? Yok, düşmedi, iyi bari. Lan nereye gittik lan biz? He tamam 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 tamam. Şimdi arkadaşlar gidip ışınlanmayı bekleyeceğiz herhalde. Kaç saniye kaldı işte bir fikrim yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere ışınlandı lan, bura nere? Bir dakika bir dakika bir dakika, üstte iki tane boss barı var ve şu anda evet kimlerle savaşacağımız belli oldu. Tamam bunlar kolay arkadaşlar, kolay hedefler. İyi ki bunları koymuş. Şimdi şöyle bam diye vuruyorum ve ilk önce bunu öldüreceğim arkadaşlar. En kolay bu olduğu için direkt halletmek istiyorum şimdi. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel lan, vur lan bana. Vur vur. Hop bam. Vuramazsın ki zaten. Ben şöyle sana vururum. Hop bam. Eğilirim, vuramazsın. Yine nasıl vuracağım bana? Ha, üstten vuracağım. Üstten vur. Üstten eğilirim, vuramazsın ki sen. Allah Allah. Heh tamam aferin. Şimdi geleceksin sen şöyle ve bam diye vuramadım. Vuramadım arkadaşlar. Al işte ya. Biraz daha bekleyelim. Vur bakayım üstten. Vur bakayım. Vuramadı gene. Kolaysın. Onu söyleyeyim. Tamam güzel. Vurdu arkadaşlar. Şimdi arkasına geliyoruz ve bam vurduk. Bunu böyle böyle öldüreceğiz. <laughs> Ya biraz uzun sürecek bununki ama yaparız yaparız arkadaşlar. Gel lan. Ne, ne, ne bakıyorsun? Hop öyle vurursun. Ben de gelirim arkadan patlatırım böyle. Oha çok hızlı vurdum lan.
İnanılmaz iyi vurdum. Bir dakika, bundan vursaydım daha iyi olurdu ya. Hadi tek atacağım bu sefer var ya. Allah, ne yapıyorsun oğlum sen? Bir dakika tekrar vur. Tamam. Hadi bam. Oğlum çok kolaysın be. Allah. Gel vur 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 vur. Bam. Güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar arkasına geleceğim ve şöyle vuracağım. Nasıl vuramadım lan ben? Nasıl vuramadım? Defol lan. Hadi gel bakayım. Kolaysın. Vur bakayım yere. Vur bakayım. Ama şimdi sen yapamazsın ki yani bir şey. Vur yere vuracaksın bir kere, bitecek işin. Al işte. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve tamam, güzel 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 güzel. Hop ve vurdum. Arkadaşlar da ölmedi. Oha. Bir dakika, son bir tane daha vurmam lazım demek ki. Ve vuruyor vuruyor, tamamdır. Güzel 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 arkadaşlar. Şöyle arkasından vurdu ve tamamdır. Şimdi gel bakayım lan, sıra sende, sıra sende. Senin içinden geçeceğim lan bu sefer. Allah, gel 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 gel. Sana şimdi şöyle bir bundan bir fırlatayım da fırlatamadım ki. <laughs> Allah Allah arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Şimdi geleceğim arkadaşlar, bunu bam güm bam güm canını ya ya böyle. Oğlum arkadaşlar öldü bile. Oha, öldü bile, çok kolay oldu lan. Tamamdır arkadaşlar, ikinci görev de tamamdır. Şimdi üçüncü göreve bir bakalım. Evet, şimdi üçüncü görevi açıyorum arkadaşlar ve
Adem, üçüncü görevin Minecraft karakterimi Minecraft'ta yapı olarak yapmanı istiyorum, heykel olarak ve karakterime Noel Baba kıyafeti eklemeni istiyorum.
oha.
Biraz zorlayacak.
Arkadaşlar bu düşündüğümden çok çok zor olacak ama yapacağım yapacağım yapacağım, sorun yok, sorun yok. Şimdi şöyle yapıyoruz o zaman. Ben tabii ki de hile yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Tabii kendime hile vereyim de şöyle ben arkadaşlar hilemizi bir açalım ve açtık, güzel. Gideceğim arkadaşlar, Emirhan'ın karakterinin direkt internetten bulacağım ve buraya yapıştıracağım. Sonra da onu arkadaşlar kıyafetlerini direkt giyeceğim. Hatta şöyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Ben ona bir tane kıyafet yapmıştım zaten. O kıyafetin aynısını da oyuna yapıştırayım. Bence çok mantıklı var ya, hiçbir şey anlamayacak. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buraya Emirhan'ı koydum. Bayağı iyi oldu, bir şey diyeyim mi? Biraz uzun sürdü yapmam ama cidden çok iyi oldu. Oğlum Emirhan'ın yüzü ne olmuş lan? Emirhan'ın yüzündeki bloklar yok. Allah Allah, neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz arkadaşlar. Çok güzel oldu ve mükemmel oldu. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bence güzel oldu. Kıyafetini falan da giydirmiş olduk. Ve bunu da bir çekelim, Emirhan'a gönderelim arkadaşlar. Şimdi şöyle çek çekiyorum bir dakika. Ve çektim, tamamdır, gönderdim. Okey arkadaşlar, şimdi. Aha, yazıyor lan direkt, ana aktifmiş. Tam çok iyi olmuş yazmış arkadaşlar. Bu da çok iyi olmuş yazmış ve tamamdır. Bu da bitti. üç tanesi bitti. O zaman son bir tanesi kaldı. O da Ahmet'in çaldığı hediyeyi bulacağız. Ama fazla detay vermemiş. Ahmet nerede çaldı ki acaba? Burada bir yerde mi? Olabilir. Bir dakika, Ahmet'i bir arayalım. Hemen hızlı bir şekilde şu Ahmet'i arayalım. Tamam, aradım arkadaşlar. Şu an bakalım ne diyecek acaba. Şu an sesi de size bir tam gelsin. Şöyle bir açayım. Çalıyor. Tamam.
Ne var?
Ee, Emirhan'la yakın zamanda Adventure Time haritasında oynadınız mı?
Oynadık.
Hmm, güzel. Tamam. Bay bay. Bu kadar.
Ne yapacaksın oğlum?
Bu kadar. Yok bir şey.
Nasıl bu kadar?
Bir hediyeler çalınmış da senin hakkında bir sözler falan var. Onu bulacağım. Nerede lan o? Söyle. Söyle.
Ne çal ne ne ne, ne biçim konuşuyorsun lan?
Hediye falan çalmışsın lan Emirhan'dan. Onu bulacağım.
Kapat lan.
Allah Allah, kapadım lan. Hadi bakayım. Arkadaşlar Ahmet'e bakın lan. Tövbe tövbe. Neyse bakalım burada.
Ahmet nereye saklayabilir? Ahmet bence şuraya saklamıştır bu arada. Kesin oraya saklamıştır. Gördüğüm anda emin oldum yani. Ahmet'in saklayacağı yerler geldi böyle yerler oluyor. Çünkü bir bakalım arkadaşlar şöyle burada neler varmış. Ve evet, Marcel'in evi. Marcel'in evinde saklamıştır bu arada, bu bir şey değil mi? Harbiden saklamıştır. Şimdi şöyle bir girelim. O ev birazcık arkadaşlar dağınık dökük bir şey. Aa, burada da sandık varmış. Bir dakika. Ana tam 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 burada bir yerdedir. yüzde yüz burada bir yerdedir. Bir şey değil mi? Bakalım şöyle arkadaşlar. <laughs> Yok yok, burada değilmiş. Maalesef burada değilmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hemen bakalım diğer yerlere nereye gidebiliriz? Buranın aslında bir yerine de saklamış olabilir arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim, bir araştıralım buraları. Buralara saklamamıştır büyük ihtimalle. Biraz görünmesini istemediği bir yere saklamıştır. Şöyle bir kıralım arkadaşlar hatta direkt. Aha. Buraya bir yere saklamış olabilir. Yok, buraya da saklamaz arkadaşlar. Ahmet o kadar akıllı birisi değil o. Şöyle şuraya da bakalım. Hatta o kadar akıllı ki yani benim oraya saklayacağımı düşünüp şey yapmış olabilir. Bu ne bu arada lan? Oha, bu ne lan? Ana üste çıkma yeri var. Bir dakika. Bu neymiş lan böyle? Allah Allah. He, buradan dışarı çıkıyoruz. <gasps> Bu mu lan yoksa? Yok, bu da değilmiş arkadaşlar. İçinde gene gem var ya. Of ya. Bir dakika şu aşağı inelim o zaman, bir tekrardan kır şu merdivenleri, kır kır. Tamamdır. Buraya gelelim. Burada bir yerde bir şey olabilir mi? Yok arkadaşlar, burada bir yerde bir şeyler. O zaman burası da değil. O zaman bu ana yeri sakladı yani. Bu kaktüs ağacı saklamıştır. Aynen aynen mantıklı. Lan şu mu lan yoksa? Şunu bir içine bakalım arkadaşlar da. İnşallah budur. İnşallah budur. Açtım, bu mu? Emre ne değilse yazıyor ve bir sürü şey var lan burada. Bir dakika bir dakika, bunların hepsini alalım. Burada ne yazıyor? Dur lan, burada bir tane kitap var. Bunu bir açalım. Ha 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 ha. Salak Emirhan, eğer bunu bulduysan seni nasıl da kandırmışım. Ha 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 mal. <laughs> Arkadaşlar yani normal bir Ahmet vakası daha yaşamışız. Onu fark ettim. Çünkü Ahmet böyle şeyler olduğu zaman çalmıyor. Çalıyor. Ama saklayıp içindeki eşyaları çalmıyor. Biraz garip bir insan. Neyse. Şimdi bakalım Emirhan'a bir yazalım arkadaşlar hızlı bir şekilde bulduğumuzu ve Emirhan'a bir soralım. Hediyemiş neymiş acaba? Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Emirhan hepsini hepsini buldum. Hediyem ne? Şuraya yazalım. Tamamdır, gönderdim. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar yazmasını. Bir dakika, ses kaydattı arkadaşlar. Arkadaşlar ses kaydattı, bir saniye. Açıyorum. Hazır mısın? Açtım.
Adem, sen gerçekten yeteneklerle donatılmış bir insansın. Seni çok seviyorum ve hediyen hazırsan geliyor.
Ne acaba? Evet.
Geliyor.
Evet.
Öpücük.
Ne? Cidden bunun için mi uğraştım ben? Arkadaşlar yirmi üç dakika boyunca bunun için mi uğraştım ben cidden? Allah'ım yarabbim, delireceğim. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonra geliriz ya, öpücük vereydi. Salak ya vallahi bile değişik bir şey. Neyse eğlenmiş olduk arkadaşlar. O yönden bir bakalım. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliriz. Eğer ki daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada eğer ki bir fikriniz varsa şu anda Emirhan'da mesela ne yapabilirim? Onunla alakalı bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Bu arada L M Shop'u unutmayın arkadaşlar. Gidin bir bakın yeni tasarımlara bir göz atın. Cidden çok güzel tasarımlar. Hatırlattığımıza göre videomuzun sonuna geliyoruz. Artı olarak soldan çıkan sağdan çıkan kartlara tıklayarak arkadaşlar diğer videoyu izleyebilirsiniz ve bay bay. Ah Emirhan ya.